Yaza girmeden yazda ve ilkbaharda. Suyun yattığı yatakta, kuşun çaldığı ıslıkta. Elin sevgilim, elin, caddede, sokakta ve hatta sonbaharda. Mayıs'ta, Ekim'de, hele ilkbaharda. Pazar günü, salı günü ve cuma. Dağlarda, kıyılarda, nerede olursa orada sevgilim. Savaşta ve barışta, savaşta ve barışta, denizde ve karada. Her zaman yazılır aşk şiiri. Çünkü aşk yazılgandır ve her zaman ortada. Pazar, perşembe, cuma. Ama elini tutunca neden korkarım? Bir su alır bedenimi götürür. Mayıs'ta, Ekim'de, hele sonbaharda. Ey dünya kuşkusu gözleri maden, sana görkemli bir kente bakar gibi bakarım. Bağışla.